Evet, depomuz doldu şimdi. O yüzden depoyu boşaltmamız lazım. Serdar şu arkaya bir gider sistemi yaptı. Ev şurası olacağı için. Şimdi pimaşlarla birleştirip evin giderine bağlayacak ve o şekilde boşaltacağız.
Ayar oldu.
Tamam mı?
Oo.
Okey mi?
Tam şeyine göre ayarladım.
Tam sıfır mı?
<laughs> Tam sıfırına göre.
O zaman verelim ayarı bakalım ne olacak.
Sıkıştırdım oraya ama şey olmaz değil mi?
Bakalım. Dur bakalım abi ne olacak göreceğiz. Çekil bakalım.
Ha, basar mı bu yere bilmiyorum.
İnşallah basıcı. Kanalizasyona boşaltıyoruz işte.
Çok güzel.
Kendi kanalizasyonun olduğu için sıkıntı yok.
Evet, kendi kanalizasyonum olduğu için sıkıntı yok.
Aslında bu hoylar var ya.
Özellikle yaptım işte onu. Sırf bunun için.
He, gider. Evet. Çok güzel abi, rahat.
Tabii canım yani kapağı var, açıyorsun gönderiyorsun.
O ama bundan bir tane de seyyar bulundur ha.
Ondan gerek yok.
Şey, elliğin var ya.
Şey var abi bende. Yok yok.
Ellik tam ideal ona.
Onun kafasına geçen spiralimiz var aslında. De İzmir'de bırakmışız.
He. Yo, önemli değil. Baksana tam uyudu.
Evet. 50'likten uydurduk.
<laughs> Vallahi ellik tam mükemmel.
Evet.
Ayarını da tam ayarladık. Kımıldamayacak şekilde.
Sal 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 dayı sal.
Bir dakika abi.
Sal amca.
Şimdi oraları yıkayacak.
Burada hortum dibinde. Yeterli, yayıldı. Evet tabii ister istemez. Evi komple sıyırdım attım. Ben sıfırdan yapıyorum.
Ha, çamaşır makinesi.
Şartelini kaldıracaksın sadece burada.
Orada deterjan var değil mi?
Olması lazım.
Yatak yorgan havalanıyor. Onları da çamaşırdan sonra yıkayacağım. Bir kahve yaptım. Onları alacağım şuradan. Bu organik bir çamaşır deterjanı. Ve bitti yani artık sonu. Ah. Evet, makine su alıyor şu anda. Hızlı programa attım. Sonra bir partide beyazlar var. Beyazları tabii ki de ayrı yıkayacağım. Sonra da çarşafları yıkayacağım. Yani bugün 3 posta çamaşır yıkama günümüz. Yine de varlığına şükürler olsun. Yani karavanla çok büyük bir nimet. Size o esnada elektriği de çekeyim. %100'dü. Ve hala da %100. Ay sen orada kaldın, ağlıyor musun? Aşkım.
Önce.
Evet, Serdar da çamaşır yıkanırken jet ski ile uğraşıyor. Bugün full buradayız. Yalnız deterjanımız bitti. Bir de PTT kargo gelmiş adımıza.
Orada vardı ya organik. Ha.
Bitmiş, tamamen bitmiş. Bir de PTT adımızla kimliğimizle gidip alabiliyormuşuz.
Tamam alırsın.
Motorumuz gelsin, gidelim alalım.
Tamam.
<gasps> Kıyamam sana. Kıyamam, geldim.
Makinenin içini göremediğim için net bir şey söyleyemiyorum.
Ha, anladım.
Şimdi sibop kesik olsa sibop çalışmaz. Basılı kalır ya da bunu hareket ettirmez. Sibop kesse pistonu deler.
Yani
Motor dönüyor. Problem yok. Siboplar zamanında açıyor, kapatıyor. Onda da problem yok. Anladın mı?
kompresör düşüklüğü var.
Ha, bu neyle kaynaklanır kompresör düşüklüğü? Sekmanlar bitti demektir. Ya da piston sekman bitti demek. İşte bunun sebebini de anlatıyorum sana. Şimdi orijinal silindirine
Kendi pistonu çaktı içine.
kendi pistonuna bir takım yeni sekman attı.
Eski pistonunu sekman attı. Öyle.
6000 kilometre sonra yan sanayi sekman selamun aleyküm oldu.
Ha.
İkinci parti çamaşır yıkadım. Hala %100 aküler. Tabii öğlen yıkadım. Saat şimdi 4'e geliyor tabii. Evet, ikinci parti de bitti. İlk önce kapatalım. Bu makineyi gerçekten seviyorum.
Bunun kurutması da var normalde ama şimdi hava güzel. Boş yere elektrik harcamak o yüzden istemediğim için.
Parçaya veriyorum 4000 lira.
Şuna bak ya.
O en iyi.
Yorgan morgan ne varsa atıyorum içine.
Bunun kapağını alıştırmaya normalde ben uğraşmam bunu.
Ve yıkıyor yani. Harika bir makine. Bayağı büyük içi.
4 de ben uğraşmam.
Kaç kiloydu? 11 kilo. 9 kilo da yıkaması. Bu biraz açık kalsın, kurusun.
Kardeş, motorunu yapacağız.
Evet.
Tamam mı?
Gidiyoruz Rio. Çamaşır asmaya gidiyoruz.
Ondan sonra da saat gibi gideceğiz. Okey.
Hadi bakalım gel. Şanslıyım. Böyle komşuların çamaşırları vardı. Onu kullanıyorum. Kendi mandallarımız vardı. Normalde ip çekiyoruz tabii. Herhangi bir ağaca vesaire.
Bu ağaçları alıverse kafasını olmaz mı?
Evet. Şimdi bu sıvılar böyle kurudu. Size yine <laughs> gösteriyorum. Çok bir şey anlaşılmıyor. Onun için detaylı bir şekilde çekmeyeceğim. Bugün ne yapıyorlar onu çekelim. Evet.
Bu ne abi?
Saç.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ ol yenge.
Sağ ol. Bu saç işte. Saç.
Bugün ne yapıyorsunuz? Kısa bir bahsedelim.
Bugün ne yapıyoruz? Duvar örüyoruz. Bugün RDA'den başladık şimdi yapmaya. Buranın duvarlarını öreceğiz. Buranın penceresini koyacağız. Ondan sonra buranın kapısının yerini bırakacağız.
Bak eğer beni dinlersen bu sıra kiremiti kaldıracağız.
Ha. Tam onu kaldıracağız zaten.
Tamam mı? Şimdi kaldıralım bu sıra. Yengeden izin isteyelim. Anneye ne yapacağımızı anlatalım. Sonra sen anlattıysan tamam mı abi?
Anneye ben anlattım zaten. Bir şey anlatmamıza gerek yok. Biz şimdi bu bir sıra kiremiti ileri alacağız.
İleri alacağız, anladın mı? Sonra biz burası açılacak zaten.
Tamam mı?
Biz o zaman ne yaptığımızı, ne ettiğimizi göreceğiz oğlum.
Da havanın sağı solu hiç belli olmuyor. Dün günlük güneşlik bir hava vardı. Bugün yine kapattı. Ve yine rüzgarlı.
Ama çıktı işte 2-3 günde orada.
Hayır, yarın değil.
Yarın mı?
Ya, Sürat Kargo yarın bir daha geliyor.
Yarın nasıl gelecek be?
Ha.
Yarın da günlerden Cuma.
Cuma.
Gelemeyiz evet. Arkadan çıktı abi.
Bu ne abi?
Rio. Teşekkür ederim.
Evet, selamlar. Adada yine fırtınalı bir günden merhabalar arkadaşlar. Yine fırtına var. Yağmur geliyor. Alıştık artık. Ay, 10 Mayıs'tayız bugün. Şimdi bakalım neler yapmışız. Evet. İçeriden mi girelim hadi? İçeriden girelim. Son halinde tekrardan bakalım. Ne kadar kötü gözüküyor şu anda ya. <laughs> Bakalım hep beraber size bakacağız bittiği zaman nasıl gözükecek. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Neler yapıyorsunuz bakalım ustalar?
Vallahi ne yapayım aşkım? Çalışıyorum. Bak bakalım nasıl oldu duvar. Tam bitmedi, top da etmedi.
Olsun.
Şimdi yarım sıra daha öreceğiz buraya. Sonra da buradan kapatacağım burayı.
Evet. Tamam.
Buzdolabının gömmesi hazır. Buzdolabını bir tarafa yanaştıracağım. Yanında boşluk kalacak. O boşluğa belki bir tane inceli şey yaparım.
Ay yok yok bebeğim. Gerek yok. Burada güzel oldu. Eline sağlık. Mayıs'ın 12'sinde hala mont giyiyoruz.
Vallahi billahi. Dün güneş yaz gibiydi, bugün kış gibi.
Şimdi burada işleri halletmek için bura küçük bir yer olduğu için ne yapıyoruz?
Evet, Marmara Adası'na gidiyoruz. Şimdi Avşa Adası Marmara'ya bağlı. Onun için de bütün resmi işler Marmara'da oluyor. Şimdi gemiye bineceğiz. Buradan Marmara'ya geçeceğiz.
Bana yetti bu. En sevdiğim. Bayılırım.
Çok tatlı ama.
Çocukluğumdan beri bayılırım ha.
Burası Ekinlik Adası. Buradaki evler kendi elektriğini güneş panelleri sayesinde kendisi üretiyor. Burası şöyle minicik bir ada. Bakın ama yerleşimler var. Tam böyle denize sıfır evler var. Hepsinin önünde de böyle tekneleri. Tek ulaşımları da burada tekne yani. Bir yere gitmek istediklerinde mesela bizim gibi Avşa'da bir ada ama daha büyük bir ada. Biz de mesela Marmara Adası'na gidiyoruz işte başka işlemler yapabilmek için. Mayıs'ın 12'sindeyiz. Havayı görüyorsunuz. Burası da Marmara Adası. Marmara Adası daha büyük yüz ölçümü olarak. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne yapıyorsun?
Tesisat tamir ediyorum. Yeni aldığımız jet ski'nin tesisatı. Onu kontrol ediyorum. Bakıyorum. Kontrol kalemi yok. Mecburen böyle tarihi eser lambayla kendime kontrol kalemi yaptım. Şimdi onu kontrol ediyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, adada yaşamanın bir kötü tarafını da gösterelim dedik size. Şimdi biz normalde 4'te gemiyle geri dönecektik. Gelirken gemi arızalandı.
Hayır, biz şimdi ne yaptık? Avşa'dan yine bugün geldik.
Marmara Adası'na geldik. İşimiz vardı.
Yine evet.
İşimiz de 10 dakikalık bir işti. İşte
10 dakika için yaklaşık gidiş geliş 300 lira para vermek zorunda kalıyorsunuz.
Evet.
Ve 1 saat gidiş, 1 saat dönüş, 2 saat zaman kaybı.
Normalde.
Bir de bugün bizim geldiğimiz Gemi mi diyeyim?
Gemi, evet, arabalı vapur bozuldu.
Bozuldu. Hatta yani biz şans eseri gelmiş gibi bir şeyiz yani.
Aynen öyle. Bozuldu. Burada kaldı. Kalınca dönüş iptal oldu. Şimdi 5'te var dediler. Saat şu anda 5.30 oldu. Hala gemi ortada yok. İşte bekliyoruz bakalım.
Görünürde yok yani.
Nasıl döneceğiz?
Bir de şey de olabilirdi.
Hiç dönemeyebilirdik.
Mesela hiç dönemeyebilir. Bu da olabilir. Yani hava döner, bir şey olur.
Yani. Aynen.
Tamamen gemide kalabilirsiniz. Böyle şeyler de var yani.
Yani adada yaşıyorsanız bunlar çok normal şeyler.
Mesela şu an orada bizi çocuklar beklese, atıyorum bir saat sonra geleceğiz desem gelemeyebilirsin.
Tabii. Tabii tabii. Aynen öyle. Yani adada bu risklerin hepsi var.
Yani.
Onun için adada yaşarken ya da ada gezilerinde dikkat edin, gemiler bozulmasın.
Şöyle.
Bakın herkes bekliyor. Şu anda herkes dört gözle gemiyi bekliyor.
Ve yok.
Ve gemi daha görünürde yok.
Görünürde bir gemi yok yani.
Evet, beklenen gemi sonunda geldi. Hadi artık kaçırmadan binelim. Hadi bir
Ada havası birden dönüyor. Bu arada evi şöyle göstereyim. Artık bitmeye yakın. Bir daha çekeceğim.
gibi böyle metal. Tabii zamanın aşındırması var. Güzel duruyor.
Açsana bir kapağı.
Bak. Yılların aşınması var yani.
Ya bence kalsın ya. Şimdi eskitme yaptıklarında da böyle yani.
Tamam.
Şimdi zımparam bitti.
Zımpara bitti sayılır.
Hadi artık boya hava kararmadan.
Artık boyayacağız. Matkap büyük matkap.
Altılı kaldı, altılı kalmıştı abi.
Abi. Bir dakika. Bizim o inceleri ver bakayım. Bizdekini ver.
Al şuna bir gir oraya. Şuna bir gir.
O girmez. Sen benim paslı vardı ya bir tane. Hadi abi. Bunun birini ver.
Şimdi ev tekrardan boyanacak. Saçmalık.
Kapat yere.
Ver.
Bebeğim kolay gelsin.
Sağ ol hayatım.
Diğer videoda sormuşlar adadan ev almışsınız artık adaya mı yerleştiniz diye.
Yok canım. Adada evimiz uzun zamandır vardı, duruyordu. Ama bir tadilata ihtiyacı var. Öyle bırakmıştık. Geldik onu yapıyoruz. Ha, canımız isterse adada da yaşarız yani, sıkıntı yok. Adada evimiz var.
Adada yaşamak ister misin?
Sen olduktan sonra her adada yaşarım ben, sıkıntı yok.
Zaten Robinson Crusoe'la Cuma gibi olduk.
Aynen aynen.
<laughs> Hiç farkımız yok.
Robinson ve Crusoe, Cuma. Aynen doğru karar.
Şimdi burayı bakın ne hale getireceğiz. Şöyle kalsın.
Şöyle yapacağız aşkım bak.
Heh. Ama 50 yılın mobilyası. Evet. Bu da tamam.
Demek ki bazı şeyler atılmadan da değerlenebiliyor.
Yani değerlendirmesini bilirsen evet.
Biz şu tezgahı bozmak istemedik. Çünkü bizce vintage ve güzel. Hatta şimdi moda yani, genelde böyle yapıyorlar evlerde de. Hatta altında sadece örtü yapıyorlar. Kapak bile koymuyorlar da biz tabii kapak yapacağız. Üstü de var. Onu da takacağız şimdi. Serdar'ın boyadığı buzdolabı da buraya gelecek. Neyse az kaldı. Bitince zaten çekeceğim.
Ver çekici bakayım Barış.
Mimar olsak, yaptırmak istesek bu kadar olur.
Aynen.
Bakar mısın? Tam sığdırdık. Üstte de şimdi dolabı takacağız. Bence harika oluyor. Hı?
Süper. Güzel oldu. Güzel yaptık.
Şimdi boşaltım yapmak için çıkacağız. Burada da belediye böyle çalışmalar yapıyor. Biz de bilmiyorduk. Burayı biz kendimiz biçtirdik. Şurayı biçmek için 1500 lira falan para aldılar. Bu arada artık sona geliyor gibiyiz. Şöyle göstereyim.
Gel bir geri.
Büyük başın büyük derdi. Ha aşkım?
Al.
Evet. Büyük başım büyük.
Al bakalım. O gün böyle yaptık.
Tamam yetmedi ama.
Yetmedi. Yersen arabayı. Ben dur dedim, sen dur.
Başka yok mu?
Yok yok, bununla yapacağız. Hop! Az ileri sal, az sal, sal, az sal. Hop! Bir dakika dur.
Tamam.
Az geri, çok az.
Az geri.
Hop.
Tamam.
İleri.
İleri.
Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş.
Az daha.
Biraz daha.
Az daha.
Biraz daha. Evet, şimdi kanalizasyonu boşaltacağız. Burada böyle, yani evimiz şurası olduğu için burada böyle bir kolaylık var. Tabi burası yazlık bir yer. Yazlık bir ev. Her yerde böyle bir şansımız yok.
Ne oldu? Ne oldu?
Böyle olacak.
Tamam olsun, fark eden bir şey yok.
Bırak. Ama tamam ver. Ver bakalım.
Evet. Bir boşaltım işlemi daha. Tamam. Tamam bebeğim.
Şu anda tamam.
Su mu dolduracaksın?
Şimdi su dolduracağım. Bu etrafı temizleyeceğim. Yıkayacağım. Ondan sonra senin suyun
Şimdi 2 hafta kadar bize bu depo idare eder. Çünkü ben idare kullanmaya çalışıyorum. Tamam videoyu. <laughs> Beraber.
dağılmış vaziyette.
Hı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonu. Çalışmaya biz devam. Siz de seyretmeye devam. Bizi beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Görüşürüz.